Evet. Böyle eğleniyoruz arkadaşlar. Bir hafta oldu. Kendi kuyruğumuzla oynuyoruz. Kuyruğumuzu yakalamaya çalışıyoruz. Böyle böyle kendimizi <laughs> eğlendiriyoruz. Sonra yakalıyoruz, ısırıyoruz. Sinirleniyoruz. Arkadaşlar biz uyurken bu şekilde yanımıza geliyor. Buraya bir tane puf koydum siyah. Üzerine yatıyor. Sabah da bizle birlikte uyanıyor. Gece yanımıza geldiği oluyor ama surat veya omuz hizasına kesinlikle gelmiyor. Ayağımızda yatıyor. O kısımda yatıyor. Bazen eziyorum. Mırıldanmasıyla uyanıyorum. Şu an yatağımda yatıyorum. O da geldi. Kesinlikle bizi yalnız bırakmıyor. Aynı bu şekilde kesinlikle durmuyor. Ben eve geleli bir saat oldu. Bir saattir böyle aktif. Neye saldırayım? <laughs> Neyi kovalayayım? Bir maşallahınızı alırım bu konuda. Arzuladığım tek şey sağlıklı olması. Çok tatlı ya. Fıldır fıldır gözleri. <laughs> Gölgesinden hızlı silah çeken Red Kit'le yarışır. Simba. Simba. Kameralara oynama. Simba. Biraz ben dikkatini çekeyim ona. Anne mi geliyor? Sen niye böyle güzelsin? Arkadaşlar evde kedi beslemek istiyorsanız ve bunu düşünüyorsanız muhtemelen bu videodan sonra zaten kesinlikle beslemeye karar vereceksiniz. Şunun tatlılığına bir bakın. Simba sen niye bu kadar tatlısın? Hı.
Ben seni yerim. Yoruldun mu sen? Bir saattir oynadığın için yoruldun mu? Ne yapacaktık? Babanın elini ısırmayacaktık. Değil mi? Isırmayacaktık. Hadi sen kuyruğunu ısır yine. Oyununu böldüm, kusura bakma. Ne oldu? Ne oldu? Özel hayatını deşifre ettiğim için kızıyor musun? Yoksa oynamak mı istiyorsun? Ne istiyorsun tam olarak? Biz konuşuyoruz arkadaşlar. Siz duymuyorsunuz ama. Değil mi Simba? Heh. Ne oldu? Ses mi geldi görmediğim bir yerden? Simba. Hayda. Senin gibi atletik bir kedicik. Yorganın üstünde duramıyor mu? Efendim? Bir şey mi söyleyeceksin? Bir şey mi söyleyeceksin canım? Hı? Bir şey mi istiyorsun? Hı? Bana mı sırnaşıyorsun kız sen? Hı? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi durunuz lütfen. Arkadaşlar şu an şaşırıyorum ya. Bildiğin Simba boynuma çıktı. Evet. Son durum bu.